Öncelikle bugün buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Sevgili basın emekçilerine de sesimizi duyurdukları için buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Bir süredir vekilimiz özellikle seçimden beri Can Atalay'ın meşruiyeti, bir vekil olup olamayacağı, hapishaneden çıkıp çıkamayacağı tartışılıyor çeşitli kamuoyunda. Her ne kadar Anayasa Mahkemesi'nin bu konudaki belli kararları olsa da, her ne kadar e, kendisi depremzede Hatay halkının meşru seçilmiş milletvekili olsa da bu konuda çeşitli hadsiz, halkın iradesini yok sayan açıklamalar görüyoruz. Çok fazla şey cüret ettiler. Yargıtay kararından tutun da mecliste vekilliğinin düşürülmesini okumaya kadar çok fazla girişimlerde bulundular. Ama bakın biz yine bugün buradayız. Ayaktayız çünkü biz bir şey biliyoruz. Bizim öğretisini aldığımız manifestoda der ki toplumlar tarihi bir sınıf savaşı tarihidir. Burjuvazi ve proletarya, yani işçi sınıfı ve patronların kavgasıdır. Bugün bu kavga buradan kuruluyor. Bugün bu kavga Soma'da, Ermenek'te, Hendek'te katledilen yüzlerce işçiyi katleden patronlar, onların arkasında duran bürokratlar ve siyasi irade ve onların tam karşısında konumlanan Can Atalay'dan kuruluyor. Bugün bu irade Gezi'de ve Validebağ'da doğa için, yaşamımız için, toprağımız için direnen bir sürü milyonlarca insan ve onların avukatı Can Atalay ve doğayı katletmek için hazırda bekleyen patronlar ve sermayedarlar arasında kuruluyor. Bugün bu kavga Çorlu tren katliamında onlarca yurttaşımızı katleden sermaye, bürokrasi ve arkasındaki siyasi iradeyle onların avukatlığını yapan, ailelerin avukatlığını yapan Can Atalay arasında kuruluyor. Bugün Berkin Elvan, Ali İsmail Korkmaz, Ethem Sarısülük ve Gezi'de düşen, dövüşen tüm dostlarımız, yoldaşlarımız ile Gezi'de emri ben verdim diyen, polise emri ben verdim diyen, Berkin'in annesini yuva atan ve insanlarımızı kriminalize edenler arasında kuruluyor. Bugün üçüncü bir yol yok. Bugün başka bir taraf yok. Bugün iki taraf var.
Saray rejimi ve patronların tarafı ve Can Atalay'ın da olduğu, Can Atalay'ın öncülerinden olduğu işçi sınıfının işçi mücadelesinin yolu. Biz bugün burada Can Atalay ve depremzede Hatay halkının iradesi lehine beyanda bulunmak için buradayız. Biz enkazların altından gidip oy veren, kendi iradesini seçen Hatay halkının yanında olduğumuzu bir kez daha söylüyoruz. Biz vekil seçilmeden önce, bizzat ben depremin olduğu ilk günden beri, depremin ilk haftası her gün depremzedelerle enkaz altındaki vatandaşlarımızın yanındaydım. Devletin hiçbir güvenlik gücü, sağlık, hiçbir, hiç kimse yoktu. Biz vardık, devrimciler vardı, halk vardı. Kendi dayanışmamızla, asrın dayanışmasıyla biz bunu başarmıştık ve o zaman seçtikleri bir vekil yoktu. Bugün vekilimizi, vekilliğini düşürmüşler. Bizim için mücadele burada bitmez. Yarın öbür gün bizi sadece hapse atmayacaklar. Belki daha kötü şeyler yapacaklar. Biz de burada olacağız. Bu irademizi, mücadelemizi asla bırakmayacağız. Demek istediklerim buydu. Ee, şimdi sözü İrem yoldaşıma veriyorum. Partimizin bu, bu konuda Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi konusunda basın açıklamasını okuyacak. Şöyle vereyim.
Numan Kurtulmuş yurt dışındayken Yargıtay'ın Hatay Milletvekilimiz Can Atalay hakkında verdiği hukuk dışı karar A K P Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ tarafından meclis kürsüsünden okutulmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün Hatay halkının iradesini yok sayan bir karara imza atarak Can Atalay'ın milletvekilliğini düşürmüştür. Gezi'nin en güzel çocuklarından biri olan Can Atalay, on dört Mayıs genel seçimlerinde partimiz tarafından milletvekili adayı gösterilmiş ve Can'ın milletvekili olabileceği Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul edilmiştir. Hatay halkı iradesini ortaya koyarak Can Atalay'ı milletvekili seçmiş ve Can'a milletvekilliği mazbatası verilmiştir. Mecliste milletvekillerinin yemin etmek için kürsüye çağrıldığı esnada Can Atalay'ın adı Hatay Milletvekili olarak okunmuş, Can Atalay partimiz tarafından meclis başkanlığı için aday gösterilmiştir. Can Atalay'ın meclis başkanlığına adaylığı kabul edilmiş, ayrıca meclisteki tüm siyasi partilerin oy birliği ile Can Atalay Türkiye Birliği Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi olmuştur. Dolayısıyla ortada Can Atalay'ın milletvekili sıfatı kazandığına dair hiçbir şüphe yoktur. Tüm bunlara rağmen Can Atalay'ın tahliye edilmemesine ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurunun sonucunda Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesine karar vermiştir.
Karar İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmiş olsa da mahkeme kararın gereğini yerine getirmeyerek dosyayı Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne göndermiştir. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi ise anayasayı tanımamaya devam ederek Anayasa Mahkemesi kararını hiçe sayan, hukuken bir karar olarak dahi adlandırılamayacak bir metne imza atmıştır. Bu hukuksuzluk üstüne Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru daha yapılmış ve bu kez Anayasa Mahkemesi dosyanın görevli ve yetkili mahkeme olan İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesine ve Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesine oy birliğiyle karar vermiştir. Bu süreç yine aynı şekilde sürmüş ve milletvekilimizin hukuksuz tutukluluğu devam etmiştir. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yargıtay eliyle gerçekleştirilen bu darbe girişiminin bir ortağı haline gelmiştir. Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcı olduğu ve tüm yargı kurumlarını bağladığı yönündeki anayasa hükmü önce Yargıtay tarafından, ardından da Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından fiilen yürürlükten kaldırılmıştır. Türkiye'de artık bir anayasanın bulunmadığı, anayasal güvencelerin ortadan kaldırıldığı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından tescillenmiştir. Sanılmasın ki yılacağız, sanılmasın ki pes edeceğiz, öyle olsun diyeceğiz.
Hatay halkı vekilini istiyor.
Biz bugün bir kez daha yeniden başlıyoruz. Buradan bu hukuksuz kararın alınmasında en ufak bir payı olanlara, kararın altına imza atanlara sesleniyoruz. Bu ülkenin tarihinin en aydınlık sayfalarından biri olan Gezi direnişini kirletebileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ölümü reva gördüğünüz, ölüme mahkum ettiğiniz Hatay halkının iradesini hiçe saymanın hesabını mutlaka vereceksiniz.
Halkın vekili tutsak edilemez.
Halkımıza da buradan bir çağrı yapıyoruz. Biz saraydan büyüğüz. Biz iktidarlardan, patronlardan büyüğüz. Bu yüzden şimdi bir kez daha yan yana gelmek, yeniden mücadele etmek zorundayız. Can Atalay er ya da geç esir tutulduğu o dört duvar arasından çıkacak, Hatay halkı vekiline kavuşacak.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.